Hayatım boyu birçok kurumda bulundum ve gerçekten bir kurumu iyi nitelendirmek için yaptığı denemelerle verdiği kaynaklardan ziyade öğretmen-öğrenci ilişkilerine bakmak daha önemli. Ve Atılım bu konuda rakiplerinden bir adım önde. Çünkü gereksiz resmiyetten ziyade öğretmenle öğrenci arasında abi kardeş ilişkisi var. Bu sınav sürecinde bizim en az sorun yaşadığımız olay gerçekten dersler. Çünkü önemli olan sınav sürecine hakim olmak, sınavı yönetmek. Çünkü 12 aylık bir periyotta tekrarlanıyor sınav. Bu konuda bir atılımda gerekirse psikoloji birimleri, gerekirse de rehberlik birimlerinden aldığımız destekle sınava dört dörtlük hazırlanabiliyoruz. Çünkü sınav sürecini yönetmek gerçekten zor. Rehber hocalarımız bize kendi haftalık hazırladığı programları yaparken aynı zamanda psikoloji birimi de bize sınav sürecini yönetmemize imkan sağlıyor. Ve aynı zamanda pazartesi günleri yapılan 10-15'te eş zamanlı sınav sayesinde bir yıl boyu sürecek olan maratonda sınav heyecanımız en aza indiriliyor. Ben mesela mezun öğrenci olarak sınav heyecanını en kötü zamanda tattım. Gerçek ÖSYM sınavı esnasında tattım. Atılım bu konuda da bir adım önde. Yaptığı eş zamanlı oturumlar sayesinde ÖSYM sınavına girmiş hissiyatı yakalayabiliyoruz. Kısacası ben bu yüzden Atılımı tercih ettim.